Ya Şevkat dün akşam öyle bir şey söyledi ki bana. bu yangını falan unuttum ben gitti yani. Esin, sen dün akşam neredeyse ölüyordun. Yani Şevkat ne söylemiş olabilir ki senin böyle aklını başından alsın? Ya böyle romantik bir yemekten bahsediyor gibisin. Benim aklıma geldikçe ben hala kötü oluyorum. Evet, çok kötü bir geceydi ama bence yine de çok romantik. Ya düşünsenize böyle alevlerin içerisinden kahraman gibi Esin'i kurtardı. Öyle de o gelmeseydi neler olacağını düşünmek bile istemiyorum. Ee, e, söylesene ne dedi Şefkat? Dedi ki, öyle hemen gitmek yok. Beraber yaşayacağımız daha çok şey var. Oo. <laughs> Şefkat'in bir tarafı çok duygusal. Canım ya, baksana nasıl korkmuş o da. Evet. Ama öyle deyince ben de kendi kendime dedim ki... ...ya biz bu evlilik falan gündemde de... ...hiç böyle el ele kol kola beraber baş başa bir şey yaşayamadık. Varsa yoksa hep bir kalabalık, hep bir olay, hep bir gürültü, bir şey. Nasıl yani? Siz şefkatle el ele tutuşup böyle sarmaş dolaş olmadınız mı? Ya olduk. Tabii de bir kere, iki kere. Onun dışında hep bir olay, hep bir karmaşa. Yani alevlerin içine girdi seni, o alevlerin içinden çıkardı. Sonra sen ayağım kırıldı numarası yaptığını seni oradan oraya taşıdı. <laughs> ya demek ki sizin böyle standart ötesi bir romantizm anlayışınız olacak. Ya evet ama ben de istiyorum ki işte böyle baş başa herkesten uzak böyle biraz vakit geçirelim. Romantik bir iki an yaşayalım. Yani çok şey mi istiyorum? Bu benim hakkım değil mi ya? E bu senin hakkın. İsteyebilirsin. Kesinlikle hakkın. <laughs> evet. Ben onu bunu anlamam. Evliliğin ön şartı yerine getirilecek. Evet, evlilik öncesi gelin hamamı şart. Gelin hamamı? mı? Hı. Kızım flörtten bahsediyorum ya. Flört. sevgili arkadaşlar, şimdi benim müşteri az ya... ...bu kahvenin ismine mi takılıp gelmiyorlar böyle oslo moslo? Böyle daha sofistike bir şeyler... ...hani ben vikingim ya şey düşündüm... ...vikingler çay ocağı nasıl olur? Ha, olur, olur canım, olur. Ha, her, türlü olur, olur, olur. olur. İhsan! İhsan, he? Şimdi tabelacıya gidiyorsun. Diyorsun ki bu tabelaları kaça değiştirirsin? Hemen fırla. Niye? Fırla. Evet. Kardeşim geçmiş olsun yine yangın çıkmış. Yani biz mahalle olarak pek sayamadık. Ee, kaç oldu? Hat-trick falan oldu değil mi? Vallahi yakamadı gitti bir türlü. Uğraşıyor bakalım herhalde bir gün yakacak. Yaktı ya da daha ne yakacak oğlum? Top sayılmaz. Bu şimdi ufaktan başladı. Level atlaya atlaya gidiyor. Bundan çıkmış yangında. Niye yakıyorsa mumuzu. muzu? romantiktir. Kadınlar romantizm sever. Aman Niko Allah'ın seversen yemişim romantizmini ya. Neymiş romantizm neymiş ya? bunlar romantizm olsa laf. Kardeş bana bir çay ver gözünü seveyim bir çay ver. Kurudum la. Romantizm. Anamız babamız bizi için çünkü romantişerek doğurdu değil mi? Yani romantik başka, romantizm başka. Şevkat aslında içten içe romantik ama romantizmi bilmiyor. E öğret öyleyse hani biraz yol göster böyle minik minik imalarda bulunup yok da bakalım içinden ne çıkacak? Mesela nelerden hoşlanıyorsun? Onlardan bahset ama çaktırmadan. Yok vallahi hiç uğraşamam. Gideceğim pat diye söyleyeceğim. Pat diye öyle. Hı, pat diye. Flört et benimle diyeceğim. Aa yok artık ya. Ne öyle yemek siparişi verir gibi. Ne var canım? Kendisi her fırsatta ne kadar dobra olduğunu söylemiyor mu? Ben de gideceğim. Dobra dobra flört et benimle diyeceğim. Öyle romantizm olur hiç. Olur olur. Şefkat usulü, esin soslu, yeni akım dobra romantizm. Yok arkadaş ben bir an önce basacağım nikah. Böyle olmuyor. Sağ ol arkadaş. Hani hiç gözümün önünde durur yani. En azından kendine bir zarar vermesini önlerim falan ya. Yani. Mantıklı. Hatta hiç vakit kaybetmeyeceğim. Hemen şu an gidip söyleyeceğim. Gideyim ben bunun kafa kağıdını isteyim de bari. Bir an önce işlemlere başlayayım. Öyle yapayım. Hadi ben Esin, seninle çok önemli bir şey konuşmam lazım. Ben de sana önemli bir şey söylemeye geliyordum, pişti olduk. Tamam, o zaman yazı atak. Hiç gerek yok. Önce sen söyle, ben centilmenim. Çok teşekkür ederim öncelikle. Ee, hiç lafı uzatmadan, kısacık söyleyeyim. Ee, ya şimdi ben sana bir türlü evlenme teklif edemedim ya. Her seferinde bir mani çıktı. Tamam, biliyoruz, geç. Ee, ya diyeceğim, e, öyle seremoniye falan çok gerek yok. Yani durumumuz ortada zaten. Gel, biz direkt nikah basalım ha. Bu kadar mı? Ha bu kadar. Seninkini alalım. Flört isterim. Buyur. Önce flört, sonra nikah. Ne flört kızım, liseli miyiz biz ya? Yahu adet yerini bulsun. Adet yerini buldu zaten adet daha. Ne ben seni işte düğünden kaçırdım ondan sonra basacağız ki Adet yerine ya eski koya yeni adet getirmenin alemi flört flört. Neymiş ya flört neymiş? Türkçe bile değil Allah Allah. Futbol Türkçe sanki ayılıp bayılıyorsun ama. Ya futbol Türkçe değil ama Beşiktaş Türkçe kızım. Benimki Beşiktaş aşkı. Kısaca Beşiktaşlık Maçlardan önce antrenmanlara gidiyorsun, totem yapıyorsun, taraftar kahvesine gidiyorsun. E bunlar hep flört işte. Oo sen daha evlenmeden bunların muhabbetini yapacaksan işimiz var. Bak futboluma karışacaksan önce imzayı atacaksın. Öyle her Arkadaştan gazel okumak yok hanımefendi. Ya flört ya hiç. Ha. Ha. Yüzeyir, <laughs> Tiber interneti bu hat üstünden geçirmeyi düşünün. Oo, bura tribün olmuş ya. Esin gel, biz bir dükkana gidelim, baş başa konuşalım. Allah Allah. Nereye? Ne güzel seyrediyorduk en güzel yerinde film koptu ha. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya biz de. Kalk, <laughs> kardeşim. Hiç uza bakayım abisi. Tamam, çıkıyorum ama kavga Lafı Lafınla! Sevzek. Kusura bakma. Evet, şimdi konuşabilirsin. Ya Flor ya hiç. Ne romantizmi, ne flört etsin Allah'ını seversin. Bak evli insanlar ne yapıyor? Balayına gidiyorlar değil mi? Biz de onlar gibi yapalım. Avrupa'ya gidelim. Mesela Floransa'ya gidelim. Güzel müzeleri gezelim. Oradan güzel maskeler alalım. Efendim, Venedik'e gidelim. Orada gondola bineriz. İspanya'ya gidelim. Orada çok güzel flamenko gösterileri varmış. Onları izleriz işte. Ant dağlarına gideriz. Güzel böyle kayarsın sen, ayak kayarsın. Ben orada yanından kızakla geçerim, sana el sallarım falan filan. Ama böyle flört mülört deyip de gözüm seveyim... ...şurada bizi bunlara maskara etme ya. Ah! Yeter, dır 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 dır, makineli tüfek gibi ya. Benimle evlenir misin? Üç kelime, yan yana getirip bana bir evlenme teklif edemedin. Konu flörtten kaçmak olunca böyle destanlar yazıyorsun. Esin, kültür ve uygarlık coğrafyadan bağımsız, düşünülemez. Gözünü seveyim, yani şurada gördüğün... Ha, buyur. Şu şekil göstereyim. Mahallede flört başkadır adlı, postmodern, çok güzel bir çalışma. Tamam Şevkat, bildiğim şeyleri bana anlatma. Ben sana kısa ve öz, çok açık söyledim. Ya flört ya da hiç. Ama sen flörte yaklaşacağına hiçe koşuyorsun. E çok ayıp yapıyorsun Şevkat, bizi bahane etme ya. Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada ya? Siz ne yapıyorsunuz oğlum burada? Götü bir niyetimiz yok Şevkat. Çekirdek yiyoruz. Ne alıyoruz ya? Oğlum bir teker teker konuşun lan. Bir tane sözcü seçin, o konuşsun. Bu. tamam, beni muhatap alabilirsin Şevkat. Ha, tamam kardeş, siz gidebilirsiniz. Siz de alın abisi. Tamam, gidin abi. Yürü abi. Sen misin ha sözcü? Benim. İyice Şevkat. Yeni yumurtalar gelmiş. <laughs> Buranın hali ne lan? Buranın hali ne oğlum? <laughs> Al Allah o zaman tutuş şuna çakal hep tek çekirdek kabuğu yapmışsın o zaman tabii ya. Kusura bak. Tamam bak, e, ikimiz e, biz beraber baş başa bir şeyler yapalım. Mesela sinemaya gidelim, tiyatroya gidelim, opere baleye gidelim, mangala gidelim mesela. Ama ya yani bunları tadında yapalım yani çok abartmadan. Ne abartması? Ben abartıyor muyum şimdi ya? Çok şey mi istiyorum ben? Ee, yok, yok ya. Ben hani önlem olarak şey yapıyorum önceden yani hani... fazla misal yani. Asıl sen abartıyorsun. Ya flört dediğin şey, birbirini seven iki insanın öyle... ...birbirine kur yapması, böyle küçük romantik anlar yaşaması. Ya düşünsene ne kadar güzel olur. <laughs> Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum Şevkat. Çok özledim seni aşkım. Ya, ben de seni çok özledim sevgilim. İyi öyle bir sesini duyayım diye aramıştım. Hadi görüşürüz. Tamam görüşürüz. Hadi kapat. Cık, olmaz. Sen kapat. Ha, olmaz. Lütfen sen kapat. Ya olmaz, kapatamam ben sevgilim. Sen kapat. Ya kırma beni. Bak çok basit. Parmağınla ayaklarına dokunacaksın. Hadi kapat. Hayır, o parmağımı kırarım daha iyi. Sen kapat. Kızım bak gideceğim en sonunda da balyozla o baz istasyonu paramparça edeceğim. T toptan kapanacak ha. Kapat. Aman iyi be. Bir kere de tatlı bitir şu konuşmayı. İyi e, tamam, uzatma hadi. Allah Allah. Öküz! <laughs> Esin, bak gel biz direkt man evlenelim ya. Ya bu flört olayının sonu nikah masasında değil de bence ...karaholda biter gibi görünüyor ya. Ya neden bu kadar direniyorsun anlamıyorum. Sen flörtten ne anlıyorsun? Biz başka şeyler mi konuşuyoruz? İşte flört. Ya işte yumurtlama döneminden önceki işte kuluçka evresi gibi bir şey ya. Eyuh, oha. Ya biz tavukla horoz muyuz Şevkat? İnsanız. Flört, Böyle birbirini seven iki insanın evlilikten önce birbirini tanıma sürecidir. Hatta biz seninle flört etmeye başladık bile. Sen her konuda kendi istediğin olsun istiyorsun. Yani biz seninle emanet olarak tamamız. Ama ben seni daha evlenecek kadar iyi tanımıyorum. Allah Allah! Arkadaş ne tanımakmış bu ayı abi. Ben yıllardır bu mahallenin çocuğuyum. Çık istediğine sor yani Şevkat nasıl bir adam. Hatta git babana sor en önce yani. O söylesin sana. Evet ya, babama sorayım. Hatta babamı buraya çağıralım, soralım. Flört nedir, neden yapılmalıdır? Ha, ister misin? Yok. Oh. Ee, ben bir geçmiş olsun demeye geldim. Ee, galiba sık sık ev yapma huyum varmış. Ben de bir ev hediyesi getirdim. Ona huy değil de görünmez kaza diyelim. Ben o evin içinde ölebilirdim de çok tatsız bir şaka, bu onu alır mısın lütfen? Ay yok yok yanlış anladın ya. Yani inan dalga geçmek gibi bir niyetim yoktur. Benim de geçmişte var böyle yakmakla ilgili vukuatım da... ...tabii ben ev yakmadım. Ee, ya Boğaz'da bir restoranta gitmiştik hatırlıyor musun Şevkat ya? Böyle alevli bir meyve gelmişti masaya ben de onu devirmiştim. Kayık sefasından sonra gitmiştik o restoranta. E neyse. daha fazla uzatmayayım ben dediğim gibi bir geçmiş olsun demeye geldim. Oldu. Görüşürüz. Seval. Bunu alır mısın lütfen? Unuttum. Benim ihtiyacım yok. Peki. Vay be. Neler duyuyorum. Bu flört sadece bana yok herhalde. Ya bu Seval galiba hadiseyi yeniden hatırlamak istediği gibi kazmış kafasına. Bu kayık sefası dediği şey Şimdi ben bir gün balığa çıktım kayıkla, baktım bu da geliyor ileriden elinde olta geldi bindi. Ondan sonra bir süre sonra dedi ki ben sıkıştım. Mecbur yanaştık bir tane orada, balık restoranı vardı, o restoranın oraya yanaştık, bu işte... ...Rabay'a girdi falan, ben de o sırada işte restoranın sahibiyle muhabbet ediyordum falan. Bu palamut mevsimiydi, tamam mı? Palamut mevsimiydi, ben de bir torik tutmuşum, bu kadar. Restoran sahibi dedi ki, abi dedi bu dedi, toriği bana satar mısın dedi. Ben dedim, kardeşim ben satmam ama dedim pişirirsen beraber yeriz falan, neyse yedik falan. Adam sonradan jest olsun diye bir böyle yana dönelim meyve getir dedi. Bu Sakar çarp çarptı ona, devirdi. Masanın örtüyü falan yak dedi, onu anlatıyor şey diye yani. Bu. Bu. Vallahi bütün detayları aklında, daha dün gibi. Hiç unutmamışsın. Ama o Tori hatırlanır yani. Vallahi acayip lezzetliydi, çok da güzel pişirmişlerdi. Şimdi toriye ye, hakkını yeme. O zaman biz de balığa çıkalım Şevkat. En yakın zamanda yaratıcı flört tekliflerini bekliyorum. Dön bak. Dön bak. Dön bak kız. Dönüp bakmadı bile. Bu kadar mı ya? Dur oğlum sen de ya. Hadi oğlum in aşağı. Ha Niko. Evet abi seni araba gez. Benim arabam lan Niko. Başka kimin arabası var? Ne yapayım? Evet. Tamam kaçta dersin. Tamam abisi dükkandan alırım seni Allah Allah laf ya. Tamam kaçta diyorsan artık oğlum bir işte. şey. Ya tamam diyor Allah'ını seversin ya. Araba gezisi konuşacağız ne yapalım ben kime dökeyim içimi yani. Tamam hadi konuşuruz. Hadi. Siz et getir de çık köfteyi uğrayayım. Nereden bulacağız oğlum bu saatte kasabı? Ben yürü git. Ciddi mi lan bu? Bilmiyorum ki abi. Biz yine bir kasa falan bakalım mı? Ne bakacağız oğlum? Manyak bir saat kaç ya? Yürü, yürü. Ustamın nedir? Evet. Ee, şeyin yanında, çorbanın yanında iyi gider diye... ...aparatif getirdim şöyle. Lavaş, peynir, Tereyağı. Sen kebapçıdan mı söyledin bunları? Hani her şey kendini yapmıştın? Y yok, tereyağıyla peyniri şarküteriden aldım. Lavaşı da market ...değil de e, kebapçıdan aslında. Ya kızım sen de üzümü niye bağını sorma Allah aşkına. Ortaya karışık işte bir şeyler. Birazını ben yaptım, birazını takviye aldık. Hani maksat flört yerini bulsun ya. tamam, yükselme hemen. Sormuyorum artık soru falan. Zaten her şey o kadar güzel ki. Çok teşekkür ederim Şevkat. Çok mutlu ettin beni. Çok romantiksin. Çok incesin. Ben bu kadarını bile beklemiyordum ilk günden. Kalbimi fethettin. Ya madem flört istedin, ben kralını yaşatır Mesih. Böyle işte yavaş yavaş başlarız. Artık bundan sonrası da kar topu gibi büyüye büyüye çığ olur, akar. Eh, <laughs> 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 Mısırlıların çok güzel bir lafı vardır. Yavaş yavaş Hasan Şaş, lavaş lavaş Ahmet Aslan Beşiktaş. Eh, ben de diyordum ki acaba ne zaman sözlüğünü bulaşıp Beşiktaş'a gelecek? ...alacaklı geldi herhalde diyeceğim ama... ...bu aralar pek borcum da yok. Hayırdır işte. Daha kız yoksa... ...Selo Kore'den gelmiş olmasın? Dur bakayım. Ey, i̇yi akşamlar size getirdim. Ne bu? Acılı ezme. Yani seversin diye. E, konu komşu sizin yemek için seferber oldu ya... E, ...benim de çorbada bir... ...tuzum bulunsun istedim. Ne kadar güzel düşünmüşsün Seval ya. Ben bayılırım acılı ezmeye şey afiyet olsun ama o acıdır biraz. Ben acı severim. Zaten şey kat yiyorsa ben de yerim. Hadi hmm. Acı. Ama çok güzel bir acı. Şevkat, sen de tadına bakmak hmm. ister misin? <laughs> Seher mi koydun sen bunu hiç? Al götür istemez ya. Ay ay ay, kalsın ben yerim, ben çok severim acıyı. Paris'teki ev arkadaşım benim Meksikalıydı, ondan alıştım acıyı. Burada da o kadar acı bulamıyordum, muhteşem oldu. Çok teşekkürler, eline sağlık. Hem sen bunu yaptığında yine bize getirir misin ya? Ben çok sevdim. Hem Şevkat ağzını bozarsa, ağzına sürerim. Tabii, getiririm ben. <laughs> e, tamam o zaman. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Afiyet, Afiyet olsun. seferberlik mi? Bir konuşabilsem anlatacağım da. Konuşma zaten. Diline acılı ezme sürerim. Ee? Beyesi, bu yemeklerin hiçbirini ben yapmadım. Ya bağırsa ben seni... Balık lokantasına ya da ocak başına falan götürecektim ama işte bir anda bütün mahalle tebelleş oldu. Seval hariç tabii. Görüyorsun işte. Sen bana sürpriz yapmak istemedin. Mi? Ha. E tamam işte. Çok güzel bir sürpriz oldu. Allah. Evet. Ben biliyordum zaten evde bana sürpriz hazırladığını. Mahallede Kazım bana öttü. Ya arkadaş bizim mahallede de kimsenin ağzında bakla maşallah ya. Ya tamam kızma hemen daha iyi oldu. Sürpriz üstüne sürpriz oldu. Sen beni bir lokantaya falan götürseydin bu kadar güzel olmazdı. Ben zaten mutfak penceresinden çorbayı alırken gördüm seni. Eyvah, tam kepazelik. Hayır, tam tersi. Sen bu akşam benim kalbimi fethettin. Ya beni düşünmem bile yeterdi. Sen benim için yalan söyledin. Yani öyle oldu biraz, kusura bakma. Ha yok, öyle demek istemiyorum. Sen hiç yalan söylemezsin ki. Kaldı ki hiç beceremiyorsun zaten. Ama yani benim için uğraştın, dedindin, çabaladın. Yalan söylemeye çalıştın. Ya yani kendini açtın bu akşam. Ya çuvalladık, elimize yüzümüze bulaştırdık diye... ...sen de makarayı alma beni Esin. Yok, vallahi doğru söylüyorum. Ya o kadar tatlıydın ki. Böyle çocuk gibiydin. Masum. Keşke daha uzun sürseydi. Keşke seval gelmeseydi ama... ...burada çırpınırken sen bayağı keyif alıyormuşsun anlaşılan. <laughs> ya biz zaten komşuyuz, altlı üstü oturuyoruz. Her zaman baş başa yemek yeriz. Ama bu başka. Aşk... ...vazgeçmektir. Eksildikçe bulursun kendini. Ben senin için her şeyden vazgeçerim. Beşiktaş Ağrı <laughs> Biliyorum. E gösterdin zaten. Sen bu akşam benim için yalan söyledin. Bu akşam benim için kişiliğinden vazgeçtin. Yani sen böyle biri değilsin ki. İnsanın kişiliği kaderidir. Sen benim için kaderini bile değiştirebileceğini gösterdin bu akşam. Çok tatlısın. Yani biraz esereklisin ama sorun başka güzel. E senin de öfke kontrolü problemin var. Zaten mükemmel insan yoktur değil mi? Ama senin öfken kusursuz. genetik mi? E tabi genlerde var bir parça. Ama esas yüksek gerilimin sebebi başka. Bir ara anlatırım. <laughs> evet e, ara sıcağı geçelim mi? Geçelim. Bakalım bize ne yaptın? Yardım edeyim mi? Yok. Ben hallederim. Zaten artık pek bir esprisi kalmadı ya. Gel hadi gel, yardım et şunlara biraz. Şunları bir ver. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.